bin dokuz yüz altmış bir yılında Türk mühendislerine imkansız bir görev verildi. Sadece yüz yirmi dokuz günde tamamen yerli bir otomobil yapmak. Ya yaptıklarımızı gömeriz ya da milletçe göğsümüzü gere gere devrim deriz, dediler. Ve devrim doğdu. Eskişehir'deki bir cer atölyesi Türkiye'nin ilk otomobil fabrikasına dönüştü. yirmi dört mühendis gece gündüz demeden çalıştı. Motoru, şanzımanı, karoseri, her şeyiyle yerli bir araba yarattılar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir sabahı. Devrim, Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in huzuruna çıktı. Gürsel arabaya bindi ve yola koyuldular. İlk yüz metre gittiler. Ama sonra araba durdu. Benzin bitti. İkinci araba yedekte bekliyordu ama arızalandı haberi ortalığı karıştırdı. Basın, Cumhurbaşkanını yolda bıraktı diye manşet attı. Ve bu küçük aksaklık büyük bir rüyanın sonu oldu. Devrim projesi rafa kaldırıldı. Ama o, Türk mühendisliğinin neler yapabileceğinin bir kanıtı olarak tarihteki yerini aldı.